30. sorumuz aşağıda kare şeklinde bir park verilmiş. Arkadaşlar kare şeklinde ise bunların tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bunları bulalım. Baktığımızda 3 üzeri y eksi 5 var. Burada 27 üzeri 10'u 3'ün kuvveti şeklinde yazabiliriz. O da 3 üzeri 3 üzeri 10'dan ne yapacak? 3 üzeri 30 yapacak. Buradan da bakarsak arkadaşlar buradan da 3 üzeri 30 olduğunu görebiliriz. Buradan 3 üzeri 5 243 üzeri 6 olduğundan bu da 3 üzeri 30 arkadaşlar. O halde biz bunları ne yapacağız? 3 üzeri 30'a eşitleyeceğiz. Burada verilmiş bize tabanlar aynıysa üstler eşittir. Dolayısıyla buradan y eksi 5 30, y'miz de buradan 35 olarak bulmuş oluruz. Aynı şekilde burayı da yapalım. 9 üzeri x artı 5 bu AB kenarımızın uzunluğu. 9 yerine 3 üzeri 2 yazıyoruz. Üzeri x artı 5 var. Üssün üssü olduğundan çarpılır. 2x artı 10 oldu. Bu da aynı şekilde neye eşit olacak? 3 üzeri 30'a eşit olacak. Buradan da 2x artı 10 30 ise 2x'imiz 20'dir. X'imiz de 10'dur deriz. Bize neyi soruyor? Evet, x üzeri y. X 10, y 35 ise 10 üzeri 35 ifadesinin sondan kaç basamağı sıfırdır? Sondan 35 basamağı sıfır olacaktır. Doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.